Evet, herkes narsist midir? Herkese narsist tanısı koyuyor musunuz? Koymayın. Narsisizmin bir tanısı var. Psikiyatri tanı sınıflamasında açıklanan 12 kişilik bozukluğundan bir tanesidir narsizm. Ve bizim uluslararası tanı sınıflamamız vardır. DSM5. Bu ölçütlere göre tanı koyarız. Az sonra sayacağım belirtilerden 5 tanesi veya daha fazlası varsa ve erken erişkinlikte başlayan, değişik durumlarda ortaya çıkan büyüklenme, beğenilme gereksinimi ve eş duyum yapamama ile giden bir örüntü deriz biz narsisizme. Evet, maddeleri gözden geçirelim mi? 1. Büyüklenirler. Başarılarını ve yeteneklerini abartırlar. Gösterdiği başarılarla oransız bir biçimde üstün biri olarak görülme beklentisi içindedirler. 2. Sınırsız başarı, güç, zeka, güzellik ya da yıkıcı bir sevgi düşlemleriyle uğraşır dururlar. 3. Özel ve eşi benzeri bulunmaz biri olduğuna ve ancak özel ya da üstün diğer kişilerce ya da kurumlarca anlaşılabileceğine ve ancak onlarla ilişki kurması gerektiğine inanır. 4. Çok beğenilmek ister, hem de nasıl. 5. Hak ettiği duygusu içindedir. Özellikle kayrılacak bir tedavi göreceğine ya da her ne istiyorsa yapılacağına ilişkin anlamsız beklenti içinde bulunur. 6. Kendi çıkarları için başkalarını kullanır. Kendi amaçlarına ulaşmak için başkalarından yararlanır. 7. Eş duyum yapamaz. Başkalarının duygularını ve gereksinimlerini anlamak istemez. 8. Sıklıkla başkalarını kıskanır ya da başkalarının kendisini kıskandığına inanır. 9. Başkalarına saygısız davranır, kendini beğenmiş davranışlar ya da tutumlar sergiler. Bir bakın bakalım, narsistik tanısı koymadan önce bu kriterlerin bulunması gerekiyor. Bu kriterler yoksa her gördüğünüzde tabii ki narsistik diyemezsiniz ama bence bu işi bir psikiyatriste mi bıraksanız, ne dersiniz? Herkese narsist demeyin ama narsist olanları da tanımaktan kendinizi alıkoymayın. Yoksa çok canınız yanar.